Hepinize selamlar dostlar, ben Aren. Bugün sizlerle beraber efsane bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız? Dostlar bugün sizlerle beraber e, biliyorsunuz Agency e, serimiz var. Bu Agency serisinde dostlar bugün sizlerle beraber e, final artık hani bölüm üç final. Son iki görevimiz kaldı dostlar ve iki görevden sonra bir milyon dolarımızı alıyoruz. Bakalım dostlar bu görevler nasıl olacak? İnanın ben de hiç bilmiyorum. Sizlerle birlikte yapacağım. O yüzden ben de biraz heyecanlıyım şu an. Arkadaşlar yani tamı tamına bir milyon dolar, dokuz görev yaptık. bir milyon dolar kazandık. üç bölümden oluş-, oluşan bir seri oldu. Ee, gerçekten çok güzel oldu. Yani ben bu seride sizlerle beraber çok eğlendim. Sizler de inşallah eğlenmişsinizdir dostlarım. Umarım. Ee, son videoya gelen zaten şeyleri gördüm, direkt atayım dedim. Finali de bugün yapalım dedim. Çünkü hani gördüm onu. Dostlar videoyu yükledim ve video direkt olarak on like'e ulaşmış. Yani cidden şoka uğradım gördüğümde. Dedim daha videoyu yeni yükledim, hani nasıl on like olabilir diye düşündüm. Cidden dostlar efsane bir şeysiniz, yani efsane elleriniz var dostlar. Cidden sizler efsanesiniz ya. Şöyle duralım arkadaşlar. Çıkalım. Girelim. Ve arkadaşlar sponsorumuzu tanıtmam gerekiyor. Arkadaşlar yeni sponsorumuz Sigot Games. Ee, kendilerinin çok güzel oyunları var. Çok güzel U G C'leri var. Roblox grubu kendileri. İsterseniz sizler de gidip onlar, on, onlardan alışveriş yapabilirsiniz dostlar. Ee, onların da zaten gruplarını açıklamalarda bıraktım. Hemen gidip bakabilirsiniz dostlar. Orada ben diğer videonun açıklamasını yazmayı unuttum. Dur bir dakika dostlar. Mesaja girelim. Evet dostlar, e, devam edebiliriz. Bu arada diğer videonun açıklamalarını girmeyi unuttum. Şimdi diğer videonun açıklamalarını gireceğim. İki dakika beklerseniz sevinirim. Hemen dostlar bu arada şu an ben bu videoyu çekerken diğer bir videomuzun analizlerini hemen sizlere şöyle söyleyeyim.
Evet dostlar, e, G T A beş büyük görev ikinci bölüm tam olarak otuz altı görüntülenme almış. E, onun dışında G T A beş, e, şey neydi bunun şeyi? G T A beş Online ajansi görevleri bölüm bir sekiz görüntülenme. Oha pardon, on dokuz görüntülenme on like almış. Cidden çok sevmişsiniz. Şimdi cidden fark ediliyor hani. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle hemen ben de o videonun şey, arkadaşlar artıyor, kırk yedi oldu. Helalsiniz dostlar. Sizleri çok seviyorum. Şöyle hemen düzenleyelim ayrıntılarla. Dostlar isterseniz buralara bir, bir dakika iki dakika geçebilirsiniz. Ama tamamını izlerseniz de cidden helal olsun. Şu şekilde dostlar hemen yapıyorum. Evet dostlar şöyle koydum. Hemen kaydedelim. Daha kapak fotoğrafını yapmadık ama olsun. Kapak fotoğrafını sonradan yükleyeceğiz dostlar. Ve evet geçebiliriz. Arkadaşlar şu an anlık olarak bin elli aboneyiz. Cidden çok teşekkürler. Ee, G T A'yı çok sevdiniz. G T A serilerini. Biz de o zaman devamını getiririz diyorum. Ve devam ediyorum dostlar. Şu şekil hemen açalım bakalım. Evet, Leap Contract gördüğünüz gibi son iki görev kaldı arkadaşlar.
Okay, back to David. Our family contact has to be on the ball.
Cidden çok heyecanlıyım çünkü abi bir anda bir milyon dolar gelecek hani.
Franklin's gonna call when you're on the way. I'd be ready for this to get messy.
Start dedik. Exit Agency diyor. Büyük ihtimalle dostlar. Ee, yani nasıl anlatayım? Ya ne, nasıl şey olduğunu, fight'li bir şey olacak. Türkçesini unut. Ha, savaş savaş. Savaşlı bir şey olacak. O yüzden zırhlı araçla gitmek istiyorum. Şu şekilde hemen Exit Ground diyorum. Arkadaşlar burada sponsor ve işbirliği için e, açıklamadaki Gmail'a yazabilirsiniz. İşbirliklerini ve sponsorluklarımızı oradan alıyoruz. Sizler de eğer sponsor olmak isterseniz, destek olmak is-, ya destek diyorum. Sponsor olmak isterseniz, herhangi bir şeyinizin reklamını yaptırmak isterseniz dostlar, e, açıklamaya bıraktığım Gmail'a yazabilirsiniz.
Looking for some wheels? I'm Johnny on the spot.
Bu şekilde buydu değil mi?
I'll hook you up. I'll get there as soon as I can.
Şey, oyunun sesini de kısmak istiyorum bu arada. Çünkü telifli bir şey olabilir. Audio.
Evet, Franklin bize verdi. Taksi, taksi. Oğlum bu ne? Dostlar bu araçla gideceğiz. Hadi bakalım. Yiyorlarsa gelsinler abi. Oha araç hızlı bu arada. Araç hızlı. Şu hıza bakın. Araç hızlı dostlar. Ben Tospi yani ya- yavaş bir şey bekliyordum. Cidden araç hızlı oğlum, kayıyor falan. Şuna bakın, Recep İvedik aracı. Buna güzel bir Recep İvedik şeyi yapabiliriz bu arada, modifiyesi isterseniz bir videoda. Oğlum şu hıza bakın. Kayıyor mayıyor hani çok iyi. Bak. Allah kaymadı. Ve hasar da almıyor kolay kolay. Oğlum bu çok iyi bir şey. Bir de kurşun geçir... Ha, oğlum bir anda cam mı yok diyecektim. Veya cam kırılmaz da kurşun mu geçiyor sadece? Dostlar biz şu anda Franklin bildiğiniz gibi yeşil çetede, yani ismini unuttum bunların. Yeşil çetede olduğu için dostlar yeşil çetenin adamlarıyla farklı çetelerin mallarını çalıyoruz bu arada. Büyük bir ihtimalle bir tane maldan vurgun yapacağız ve deli gibi para kazanacağız. Şöyle bu arada göstermek istiyorum. Bakın yemyeşil. Yani yemyeşil dediğim yeşillikleri var. Diğer görev de aynıydı. Bunu buradan çözdüm. Tabii ki de yeşil giyebilir. Ama bunu buradan çözdüm hani. Hemen şu şekilde gidelim. Çünkü diğer bir görevde de gene böyle yeşil giyinen adamlarla bir yeri bastık. Malları aldık, kaçtık. Şimdi büyük bir ihtimalle yani şey yapmaya yapıyor olabiliriz. Bir yere takımı öldürüyor veya gene bir şey çalıyor olabiliriz veya sadece bir yere gidip bir şey alıp gidiyor da olabiliriz hiç savaşmadan. Hiç bilmiyorum ve evet çetelerin oraya doğru geldik ve burada galiba mor çete mi vardı? Kim kimler vardı burada? Hatırlamıyorum. Ha, burası yeşil yeşil. Oo, dostlar görüyorsunuz bakın bizimkilerin etrafı sarılmış. İniyoruz araçtan, hemen kurtarıyoruz onları. Normalde oradaki benzinliği patlatmak var da bizimkiler de içeride olduğu için maalesef patlatamıyoruz. Yapamıyoruz onu maalesef. Tam şu an bir kere öldük. Rahat bayağısı gitti. Bakın dostlar bizim adamlar orada, görüyorsunuz değil mi? Hemen bizim adamları kurtaralım. Veya bizimkiler halleder. Ben burayı hallederim. Bilmiyorum. Nasıl olacak şu an? Hiçbir şey belli değil.
Ve dostlar gördüğünüz gibi mor çete bayağı kaşınmış. Yok arkadaşlar, yürüyemiyoruz bile. Kaç kişiler, biz kaç kişiyiz, şuna bakın. Keşke zırhlı araçla gitseydim cidden. Abi benden günah gitti ya. Vallahi yeter, bizimkilerden de ölüyorlarsa ölsünler hani. Yeter daha. Yeter be. Yeter. Yeter ya. Yeter. Ölsünler bunlar da dostlar ya. Bir ölemiyorlar hani. Bizimkilerin yanına gidebilsem aslında biraz daha rahatlayacağım. Çünkü bakın görüyorsunuz hani. Dostlar çok kill aldım şu anda ama maalesef gelmiyor hani bir şey. Aa, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz bizden? Çok kayıp verdiler dostlar herhalde. Follow Vernon. Vernon'u takip et. Takip edelim hocam Vernon'u. Vernon ne yapıyorsun lan? Vernon ne oldu oğlum? Ha, nefes nefese kalmış oğlum. <laughs> Cidden böyle bir koş, koşturmaca mı olacak? Ve benden yavaş koşuyor Vernon. Bir de nefes nefese kalıyor. Abi Vernon'la garajda saklanacağız. Anladım. Hayda! Ben bunu dövebiliyor muyum? Bize ne çektirdiler burada? Elleri de kan içinde. Oo dostlar, bence bu arabayı çalacağız abi biz. Şu anki düşüncem böyle. Ne diyor? Wait, on intro. Ben vurayım mı? Uf, bir de taramalı tabanca almış ya. Vur oğlum şunu. Ne vuramıyorum ki abi, vurabilsem zaten. Aha buga girdim, beni de öldürecek. Dostlar şöyle bakalım, ne konuşuyorum. Aha vurdu. Evet vurdu. Kaçmasının imkanı yok. Arenadan çıkıyor. Evet dostlar bakın bir cinayet daha işledik. Fakat bu büyük bir ihtimalle mor çetenin şeyi başı hani. Dostlar bu arada çete arabalarını ben seviyorum. Bak bak burada içiyorlar. Şunlara bak. Ben çete arabalarını seviyorum. Şunu kaçırırım. Eğer açılıyorsa. Açılıyor. Ben bunu garaja sokarım. Vallahi diyorum billahi diyorum garaja sokarım. Nerede abi bizim şey?
Bastım gaza, gidiyorum abi. Arenadan çıkalım, görev başarılı olacak zaten. Evet. Artı on bin dolar verdi bunu yaptık diye. Dostlar sırada bir milyon doları alacağımız göreve geldi. Kalbim küt küt atıyor. Sizlerin de belki öyledir, bilmiyorum. Ben onun introsu Ballas'larda mı ne gözüküyor? Ne, ne anlatıyorsun abi? Anlamıyorum ki. Ballas falan bir şeyler anlatmaya çalışıyor bize ama bu anlamadım. Ben Ballas'ların arabasını getiriyorum ama Franklin acaba ara... Acaba cidden şöyle bir senaryo var mı lan? Ballas arabasıyla gelsem Franklin falan bana saldırır mı? Da oğlum Ballas arabası güzelmiş olmuş. Bizimkilerin arabası yok, öyle bir sorun. Şuna bak ya. Allah'ım lütfen garaja sokabiliyor olayım lütfen. Kaza da yaptık. Abi ben bu arabayı istiyorum. Ciddiyim, istiyorum. Bunun modifiyesini nasıl yapıyorlar ya? Bu satılmıyordur inşallah. Satılanlar çünkü sokulamıyor yani. No, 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 no. Hell no bro. No, hayır ya. Ha, bu arada yeni görevin gelmesini bekliyorum. O sırada da biz bu arabayı patlatalım gizli bir yerde. İçine bir şey falan döşeyelim. Burası nasıl girebilir miyiz ki? Acaba. Şuna oturan şu an öldü arkadaşlar. Ama yeni görev geldi. Tamam Frank için bekle. Pis patladı güzelim arabaya. Alabilseydim alırdım da dostlar. Alamıyorduk yani. Yapacak hiçbir şey yok. Polis de geliyor peşimizden. Çıkın lan, açın yolu. Oha, sıktım ve polis mi gitti? Ciddi misin sen? Ha, geldi. Ee, dostlar final ya, resmen final abi. Ben çok uzun bir seri olacağını düşünmüştüm. Ve şu an finali yapıyoruz ya. Abi çok çok garip hissediyorum. Final vermek benim için çok zor olacak. Ben uzun bir seri olur diye düşündüm. Bir günde bitti. Yani bir günde dedi. Sizler için iki günde. Çünkü ben bu videoyu yarın yayınlayacağım.
Ha baktım diyelim. İkinci bölüm yüz like'a falan ulaşmış. Yayınlayacağım dostlar final bölümünü. Yani şu an final bölümünü bugün günlerden ne? yirmi beş Temmuz izliyorsanız dostlar final bölümünü bilin ki ikinci video veya birinci video yüz like'ı geçmiş. Veya yüz like olmuş. Ve son görev. Ay. Final, final, final. Evet dostlar görüyorsunuz. O zaten birilerini çağırma ekranı geldi. Final vermek benim için kolay olmayacak. Yani çünkü cidden ben bu seriyi çok sevmiştim. Evet dostlar bakın üç yüz kırk üç bin dolar geliyor burada da. Büyük ihtimalle bunu da yaptıktan sonra dostlar bize yaklaşık e, bine kadar gelecek. Yani bir milyon da inşallah verir. Hani üç yüz bin falan vermez inşallah. Verirse sıkıntı. Tek başıma yapıyorum zaten çünkü. De üç yüz kırk üç bin dolar da az değil dostlar bir görev için. Oh oğlum ya. Çok kısa oldu dostlar bence bu seri. Ve final gördüğünüz gibi şu an yine lüks bir araçla Vernon ve P diye birinin yanına gidiyoruz. Vay be. Bu kadar kısa olacağını düşünmedim. Şu an diyorsunuz ki madem bu kadar kısa neden üzülüyorsun? Uz- Tamam dostlar. O zaman bu sezon bir, sezon iki, sezon üç, sezon dört. Sezon onda da final veririz belki. Bilmiyorum. Bu sezon bir sonu dostlar. Sezon ikide dostlar bunun diğer bir görevleri. Tekrardan aynı görevleri yapıyoruz ama sezon iki hani artık her şeyi bilmişiz, daha hızlı. Veya belki sezon ikide yani bu görevi yaptıktan sonra belki diğer görevler değişir, bilemeyeceğim. İnşallah bir milyon doları da veriyordur dostlar bunlar şey yani yaptın onun ödülü falandır. Belki o zor bir görev falandır, ne bileyim. Yani neye odaklandı bizimki? Bunlar bizimkiler mi? Anlamadım. Aralarına mı girmem gerek? Gireriz. Drive, Convoy, Families and Allies. İnşallah onlarda da çalıyordur.
Tostluyoruz ya. Oğlum lan yavaş yavaş. Aa bal. Aa önde yeşil, arkada kırm. Ay arkada turu. Ay ıh, arkada mor oğlum, renkleri unuttum. Bizimkiler iniyor bakın. Onlarınkiler de iniyor. Final. Evet bakın şu an final savaşı. Ne oldu şu an? Biz onlarla biz onlarla team olduk. Team olduk. Bunları öldürüyoruz. Oha. Çok iyi lan. Füze ateşleyeceğim direkt. Dostlar. Arabayı parçalamamamız gerekiyormuş. Evet. Yeni fark ettim. Orada bizimki kurşun geçirmez mi? Değil. Gir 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 gir. Gir oğlum gir gir gir. Girsin bizimkiler de yavaş yavaş. Bunların arabalarını çalacağız dostlar. Yok edeceğiz sonra. Bakın şu an bu farklı bir çete. Biz Ballaslarla birleştik ve bu çete, çeteye çet, benim Türkçem neden bu kadar kötü ya? Bu çeteye saldırıyoruz. Bak bak bak. Şunu da patlatasım var da neyse. Patlatmayacağım. Arabanın hasar almaması gerekiyormuş. Şu daha iyi bakın dur. Nerede o? Bu baya baya pis bir şey. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan silahlar gibi dostlar. Ben öyle diyeyim size. Ölme, ölme, ölme! Dostlar büyük ihtimal bunu yaptığımızda da doksan iki seviye oluyoruz bakın. Cidden bayağı bir seviye de kastırdı bu bize. Ve biz ne zaman girebileceğiz? Take off Vagos. Şimdi dostlar bakın bizim çocuklar burada. Ballaslar orada. Oğlum çok iyi lan. Ballaslarla biz ekip nasıl olduk? Ballaslarla ekip olup şu an şehirdeki diğer çeteleri mi yok edeceğiz işte? Oğlum daha düne kadar Ballaslar hani bizim düşmanımızdı ha? Bana öyle öğrettiler abi. Araç hasar alsa sorun olur mu acaba? Bunlar beni nereden vuruyor ikide bir? Body armor'um var mı? Var oğlum, biz niye body armor kullanmıyoruz? E kimse sıkmıyor mu? Sıkıyormuş. Dostlar sniper sniper yok. Yok böyle olmaz. Bittiler galiba sırf.
Tek bu kaldı galiba. Yok lan, bunlar yürüyor arkada. Üş. Oğlum ya. Nasıl vuracağım oğlum? Gelmiyor ki. Ha, çıkacak, çıkacak, çıkacak. Öldü mü? Ölmemiş. Allah kahretmesin. Ne oluyor? Aa, oğlum ben nasıl oraya geçtim? Aa, bu arabayı kaçıracağız değil mi biz? Adam da kaçırılmasın diye kaçıyor. Bizimkiler orada kalıyor galiba anladığım kadarıyla. İnşallah yanlış yapmıyorum. Oğlum çok şey lan. Daha bir bölüm önce Ballaslarla savaşıyorduk. Şimdi Ballaslarla ta- takımız hani çok saçma değil mi? Ne? Ne mı? Ne mı? Öğrendin mi sen bizim usulümüzü ha? He? Cüce? Öğrendin mi? Bu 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 bu. Oh, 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 oh. Ne yapayım ben şimdi, seni öldüreyim mi? Bizim ara amacımız bu arabayı almak değil mi? Ay be, öldüremedim. Ölmüyor. Gördünüz abi kaç kez vurdum. Gördünüz. Ne giymiş abi bu peki? Buraya girdi. Bakın bana pusu da kurdurtturmuş. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Ha, baştan başlıyoruz. Teselli ödülü iki bin dolar çok fazla abi. Ben bunu alamam yalnız, çok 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 fazla. Dostlar bu arada inşallah bir milyon dolar kazanıyoruzdur. Hani kazanmıyorsak kötü.
Abi tekrar mı savaşacağız cidden? Ha, ha, kaçıyor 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 kaçıyor. Kaçıyor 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 kaçıyor. Bizimkiler burada kalıyor, anladım. Hell tamam. Body armor. Şu şeyden. Tamamdır hocam. Bitti. Şimdi bak bu ölmüyor bir kere. Bence biz bunu takip edeceğiz. Benim şu an düşüncem bu. Çünkü gördünüz kaç kez vurdum orada. Ölmedi hani. Yani bir de kafasına da vurayım. Bakayım. Öl Aa, öldü lan. Aracı alıp kaçacağım mı yani şimdi? Bu kadar mıydı? Oğlum çok kolay. Neden bu kadar kolay yaptınız lan? Biraz daha zor yapsaydınız. Üstü kap kapanmaz ki şimdi bunun. Üstü kapama, üst kapama yerine müzik şeysi koymuşlar. Agensiye götürüyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hani demiştim ya sizlere. Oğlum bak Vagos Magos yazdırmışlar bir de. Yazık. Burada artık Ballaslarla Yeşiller yazacak herhalde. Bilmiyorum. Bizim grubu takımın ismini bilmiyorum da Ballasları biliyorum. Ben mor çete yeşil çete diyordum küçükken. U Vagosları ilk defa duydum. Ya gör, görüyormuş, görüyorumdur da illa küçükken. Vagos. Vagos diye okudum değil mi ben? Vagos. Bunu biz bir güzel zaten modifiye edeceğiz. Çarpsak da bence bir şey olmaz. Yani öyle düşünüyorum. Oo kayıyor ya. Ben bu aracı vermem Franklin'e falan. Bana ne oğlum? İsterse Ballas da bana düşman olsun. Ben ba Oo anladığım kadarıyla bunlar bayağı bu arabayı sahiplenmiş. Yapmışlar bir şeyler. Dostlar bence bu arabayı biz yeşil mora boyayacağız. Mor yeşil daha uyumlu duruyor. Mor yeşile boyayacağız. Bu ortak araba falan olacak herhalde. Ballaslarla o yeşil çete şey yapacak. Ee, konser monser bir şeyler verirler illa yani bana. Bunu boşuna çaldırttırdık demeyin. Oğlum bu en kolay görevdi bu arada aralarından, ciddiyim. Çok kolaydı. Oha bitti mi? Ancient Pacet. Paramı ver, paramı ver, paramı ver, kalanı da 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 ver. Kalanı herhalde Franklin'imize elden verecek. Anladığım kadarıyla. Şöyle. Sigara, ay, e, uygun olmayan şeyimizi içtik. Paramız verilmedi. Pa- pa- param paramı istiyorum. Frank, paramı istiyorum. Acaba son bir görev daha mı kaldı? Ona bir bakacağım şimdi. Yani acaba final olarak bu değil miydi? Eğer dostlar final olarak bu değilse farklı bir final daha var. Sizler için hani.
Eğer tabii paramı vermezse, paramı verirse neden olmasın yani final. Hemen bakıyorum dostlar bilgisayarıma. Ve yüz bin dolar geldi. Tam benim üç yüz bin dolarım nerede? Bana yüz bin vermeyecektin. üç yüz bin verecektin. Deep contract e, completed. Yani paramı ne zaman alacağım? Para, pa- bak burada payment bir milyon yazıyor. Paramı ne zaman alacağım? Pa- paramı para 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 para. Neyse dostlar, para mara olay değil bizim için. Eğlencesi olay. Şunları kapam. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.